Soğuk ve arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otu peynir kokusuydu baba. Ben seninle bir gün desel karani de haşlama yeme ihtimalini sevdim. İlk okulum silgi kokan tebeşir lekeli yerlerinde. Ankara'da karbon monoksit sonbaharlar yaşanırdı o zaman. Özlemeye başladım herkesi ve bu hasret öyle uzun sürdü ki adam gibi hasretleri özlemeye başladı. Bizim kemaletin tuğcularımız vardı. Bir de camların buğusuna yazı yazma imkanı. Yumurta kokan arkadaşlarla paylaşılan kahverengi sıralarda solculuk oynamaya başladık. Ben doktor oluyordum, sen hemşire. Geri kalanlar kontrgerilla. Kırmızı boyalarla umut iklimi de harfler yazılıyordu pütürlü duvarlara. Ve Türk Dül Kurumu'na inat bir Türkçe ile abilerimizden öğrendikse harfinden orak çekiş figürünü türetmeyi. Ankara'ya usul usul karbon monoksit yağıyordu. Ve kapalı mekanlarda sevişmeyi öneriyordu haber bültenleri. Oysa Ankara'da hiç sevişmedim ben. Disiplin kurumunda tartışılan aşkım olmadı benim sınıf çekildilen pikniklerde kıçımıza batan pozitif dikenleri saymazsak. Ankara'ya usul usul kurşun yağıyordu. Ve belli bir saatten sonra sokağa çıkmamayı öneriyordu haber bültenleri. Oysa hiç kurşun yaram olmadı benim. Ve hiçbir mahkeme tutanağında geçmedi adım. Çatışmaların ortasında sevimli bir çocuk yüzüydüm sadece. Sana şiirler biriktiriyordum. Ben bilgisi defterimde. Ama sen yoktun. Ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum. Sonu teneffüs saatinde. Okul servisi seni hep zamansız, amansızca bir lojman gerildiğine götürüyordu. Ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum. Yaz sıcağı toprağa çekiyor da tenimi çatlamaya hazır gevrekliğini. Sonra otobüs oluyordu. Kırık kır yarık yolların çare bilmez sürgünü. Ne yana baksan dağ ve deniz sanıyordu Muş Ovası'nın yalancı maviliğini. Otobüs soluyordum bir süre. Yanımızdan geçen kara trenlerle yaşıyordu. Yanım otobüs camının garantisinde. Otobüs oluyordu. Bir ülkeden bir üç ülkeye. Çocukluğuma yaklaştıkça büyüyordu. Zat sesini başına koyuyordum şarkılarımın listesini korkuyordum. Sonra iniyordum otobüsten. Çarşıdan bizim eve giden ömrümün en uzun, ömrümün en kısa, ömrümün en çocuk, ömrümün en ihtiyar yolunu koşuyordu. Çünkü sonunda annem oluyordu. Babam kokuyordu sonunda. Soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda oldu peynir kokusuydu babam. Ben seninle bir gün yuvamdaki bir kahvaltı salonunda, ben seninle sadece bilmek zorunda kalanların bildiği bir yol üstü lokantasında, ben seninle ağır dağında, mistik ve demli bir çay kıvamında, bakan doğu beyazının herhangi bir toprak damında, ben seninle herhangi bir insan elinin terli coğrafyasında olma ihtimalini sevdim. Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim.